Vallahi çitoz diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ha öyle boş boş sıkıyorsunuz. İnşallah
Team match, let's go.
oyunda da öyle olursunuz.
Base will be activated in 5 seconds. Please get ready. Base B has been activated. Dead!
Ya yapma la.
The blue team has occupied base B.
Oğlum bu adamlar nerede la? Gördüm. Gördüm adam. Deniz Polat.
A weapon crate has been activated.
Oğlum. Yine baga girdi ya.
Expired!
Ulan yine baga girdi. Allah'a. Silah sesi yine baga girdi ya. Neyse değiştiremedik. 3 kilimiz oldu. Abicim adam orada duruyor. Vursana ya.
Enemy down! No mercy! Nice shot!
Abi canım yok. Adamların içinde geçtim. Canım yok. Dur bir dakika. La oğlum şu alanı oynayın. Kilinin karnı ağrısın ya. Adam orada. Oğlum dikkat et.
No mercy!
Lan arkada geldi pezevek ya. Ya biz iki kişi miyiz? Ne burada gene ya? Abicim.
Nice shot! The blue team is leading as domination enters the second half.
Ya arkada duruyor adam var ya, ama adam var ya felaket daha.
Expired!
Ulan abicim adam orada orada. Şurada duruyor.
Clear!
Ya abicim ne oluyor bu silaha ya? Öldüm mü değiştireyim şunu ya.
Cover me!
AKM'ye geçeyim belki düzelir. Oğlum yatmayı bırak bırak. Gözünü severim, yatmayı bırak. İnşallah düzelmiştir. Bakayım hele. Heh tamam.
Expired!
Ah ah ah.
Reloading!
Aha. Arkadan geldi.
Target down! Clear!
Oğlum az önce silahım yoktu. Sesi yoktu silahımın.
Kill!
Yapma lan. Ne tez hemen arkadan geldin ya.
The blue team will soon take over a base.
El bombası. Oğlum kilimi çalmayın lan.
Reloading!
Kilimi çalmayın lan.
Expired!
Oğlum var ya.
Cover me! The blue team has taken a base successfully.
Lan 3 kişi birden ya. Yapmayın la.
Base C has been activated.
Benim bir tane adamım yok ya. Gitti oğlum, bura gitti bitti.
Nice shot! The blue team has occupied base C.
Yürü git. Ya o.
A weapon crate has been activated.
Ulan karakterim kendi kendine gidiyor lan. Hadi şuradan bir M249 ver de bir şov yapayım ya. Oo. Lan oğlum var ya. <laughs> Bekle dostum orada. <laughs> Artist bekle. Orada pusup da yatmacık değil. Gitti lan. Baba iki kişiler. Biri yatmış yere. Lan oğlum şu içeri bir girin ya. Tek girmeyeyim ya. Madem öyleymiş.
Clear! No mercy!
Gir lan içeri. Adamı öyle çıkardılar oğlum oradan.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Oğlum gir şu içeri, gir gir. Lan gir şuraya.
Ya bir girin şuraya. Gözünüzü severim bir girin ya. La biz iki kişi mi kaldık? Ne ettik la? Ben öbür adamları hiç görmüyorum ya.
Target down!
Lan şu trek var ya, trek. Trek işte bütün bokluğu yapan şu trek.
The red team will soon take over a base.
Bütün bokluğu yapan şu trek. Buz diyarı olan var ya trek. Heh. Ve bizim adamların hiçbiri de içeri girmiyor.
The red team has taken a base successfully.
Hayret bir şey ya.
Base A has been activated. Cover me! The red team has occupied base A. Killed!
Lan 20 kilo aldım lan.
A weapon crate has been activated. Nice shot!
Lan oğlum var ya.
Reloading! Target down! Cover me!
Mermim bitti lan. Lan mermim bitti lan, hadi lan.
Reloading!
Lan mermim bitti lan. Püh. Nereye gitti lan bunlar? Ban mı yedi? Lan nerede?
The blue team is leading as domination enters the second half.
Abi oyun bana mı girdi? Ne etti? Sesleri duymuyorum ki hiç. Dondu baksana ya. Oğlum 4 numara ne yapıyorsun orada la?
Expired!
Lan oğlum. Abi adamlar helal olsun ya. Vallahi helal olsun ya. La bizim adamlar ne diyor, ben onu anlamadım ya. Oyundan mı çıktı, ne etti bizim adamlar ya? Lan durmadı, arkadan sıkıyor bak bak. Oğlum al şunu lan.
Enemy down! Cover me!
Lan yere git.
The blue team will soon take over a base.
M4'ün baga girdi ya.
Expired!
Oğlum iyi alıştın sen.
Blue team victory.
The blue team has taken a base successfully.
İyi alıştın sen ya. Hemen yatıyor yere ya. İyi, 22 kill fazla almış bende. Hadi bir bakın ulan, onlar 3 kişi kalmış. Abicim direkt şey yemiş, ban yemiş herhal. Yani çıkmış adam.